Merhaba arkadaşlar, ben Bertug ve bugün sizlerle yeni video hakkındayız ve bugün gökkuşağı haritasını oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle time set'ten çekelim.
Okay.
Arkadaşlar bundan önce bir sürü deneme yaptım. Ama olmadı. Neyse. Blok kırmak yasak. Blok kırmak yasak. Game mode'da oynama. Bir de Peaceful'da diyor. Zaten ben onları görmüştüm. Abi ben nefret ettim, parkur geldi. Bu arada ses kayması yok. Ben geç tepki veriyorum. Tamam. Abi camlı ya. Nefret ederim. Zaten yapamam. O yaptım. Yaptım. Şuraya da şöyle. Oha, 49 saniyede geçtim. 49 saniyede geçtim. Arkadaşlar burada çok şey kaplama yer olduğu için. Yalnız bir dakikada geçtim yalnız ha. Şu anki tek pekimi soranlar Huawei. Huawei. İşte nasıl deniliyorsa. Buradan nere? Ha. Ok geçtim. Abi düştüm ya. Hop. Abi nasıl düşerim? Abi düştüm ya. Çok kötü, çok kötü oluyor. Şuraya bir spawn point çekelim biz. Boşuna uğraşmayalım bir daha. Abi ya. Hop. Bu arada arkadaşlar hayran haritalarınızı gönderebilirsiniz. Mobilden değil ama bilgisayardan. Yani 1.8 olsa iyi olur. Yani 1.8.1 maplerinizi yollayın. Çekerim videosunu.
Bunu duyurun. Zaten ilk videolarımda çektim bir tane. Çekmiştim. Aynen haritası ama o mobildi. Çünkü o eski kanalıma gelmişti. Şu an bir tane daha mobil şey var. Nedir? Siz söyleyin. Ha, map var. Ama onu kameranın düzenine kadar çekmeyeceğim. Zaten yarım kalmış. Game mode'da bırakmış adam. Ben kendime göre düzenleyeceğim. Tabelalar falan koyacağım tekrardan. Çünkü map patlatmışlar bildiğin, yarı da kalmış düzeltirken falan. Çok güzel yani gözüküyor, ne bileyim böyle rengarenk dropper falan yapıyor. Kameram düzelene kadar ben de onun içindeki şeylerini düzeltirim. Onun da videosunu çekeriz arkadaşlar. Dediğim gibi siz de maplerinizi yollayın. Oynarım. Abi düştüm ya. Hop. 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 Abi atlayamadım. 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 Hop. Abi yine atlayamadım ya. Bu ne? Bu ne rezillik çektim ya. İkili atlamaya dedim ama olmadı. Hop. Hop. Abi! Sinir oldum ama. Bir dahaki de game mode alacağım. Oo geçtim. Spawn point. Hop geçtim. Hop. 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 Spawn point. Buradan nereydi? Buraya. Hop buradan. Abi! Geçemedim ya, orası çok zor. Nasıl orada lag mı oluyor? Abi bırak game mode ya. Game mode da yapacağım. Hop. Hop. Ay. Ha. Geçtim. Hadi buraya da. Hop. Neyse oralarda geçerdim. Üzgünüm ama yani.
Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle söylemedim. 15 gün tatil geldi artık. Her gün 2 video. Yani atabilirsem 2 video. İnşallah aktifliği geri kazanmaya çalışacağım. Çünkü aktifliğim çok kötü. Yani videolarımı paylaşın, ne bileyim. Like atın. Yani diğer başka kişiler de izlesin, görsünler arkadaşlar. Biraz 6 dakikada parkurun yarısını bitirdim. Aslında çeyreğini bitirdim de. Bundan sonraki parkurlar... Aslında bundan sonra parkur var mı? Map'in adını söyledim mi? Map'in adını söyledim herhalde. Söylemediysem tekrar söyleyeyim. Gökkuşağı parkur. Şurası spawn point çekeceğim. Hop. Çok zor bu parkur. Çok zor. Ha, abi bu geçilmez. Harbi geçilmez. Nereye spawn point çektim? Merak etmeyin arkadaşlar, bunun çözümünü biliyoruz. TP 105 153 604 105 604 tamam. Yukarıdan mıydı? Tam hatırlamıyorum. Çankları azıcık açalım da. Şuna yapalım. 92 79 574. Dur, ilk spawn point'i. Dur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Dur. Bizim bir tane vardı. İlk yaptığımız ha. Ha şimdi oldu. O eksi koymayı unutmuş.
Biz de şöyle gidelim. Şurası geçilmiyor demiştim. Şuraya gelelim. 3'ü alalım. Biz de diyoruz niye olmuyor ya? Spawn point çekme, spawn point çekelim. 9 dakika oldu. İyi, bayağı her gün uzun videolar yayınlıyorum. <coughs> Ay. Hop geçtim buraya, spawn point atarım. Hop. Abi bak arada sırada potion veriyormuş. Etkisi oluyor. Allah. Bir zaferinden bahsediyor. Ya niye bunu söyledim ya? Evet arkadaşlar geri geldim. Az önce çok garip şarkı söyledim, onu aldırmayın. Biraz papa çekelim. Allah Ekber. Arkadaşlar o iyi. Ya hayır ya. Geçtim. O iyi. Arada boşluk var. Hı. Kafam vuruyor. Evet arkadaşlar az önce gülme sesi kuzenimden geldi.
Merhaba. Öksürme sesleri de benden geldi de o diye ses çıkan benden çıkmadı.
Kafam vuruyor. <laughs> Az önceki olay çok komikti. Neyse. Şurada kıralım. Şimdi şuraya atlayalım. Bunları Game Mode 1'den çıkaracağım. Game Mode 0. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Geçtim, hadi bakalım. Bitti mi web? Oynadığınız için teşekkürler. Parkuru bitirdik. Yeah bitch. Come on bitch. Şimdi Game Mode 1'e geçip patlatacağız. Şöyle full TNT dolduracağım. Şöyle full TNT doldur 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 doldur. Ve bitirdikten sonra TNT patlatmak bence güzel.
Ben böyle TNT dizmeye devam edeyim. Patlasana la. Şöyle yapalım. Evet, yakmayı engellemiş. Zırırı. Bize lav koyarız. Patladı. Bize su koyarız. Lavlı parkuru yaparsan bize su koyarız. Lav. Şöyle su koyalım. Map'i batırmak keyif. Map'i batırmak çok eğlencelidir. Oh yeah. Neyse arkadaşlar, burada görüşmek üzere. Hoşçakalın.